Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kitap inceleyeceğiz. Kitabımız Michael Sandel'ın Paranın Satın Alamayacağı Şeyler. İngilizcesi What Money Can't Buy. Ee, Michael Sandel bir siyaset felsefecisiymiş. Sonradan romancı olmaya karar vermiş. Bu kitap biraz klişe bir içeriğe sahip aslında. İşte bir de serseri tipli bir oğlan var. Bu işte bir fabrikatörün kızına aşık oluyor. İşte ondan sonra bunlar sevgili oluyorlar. Birbirine aşna fişne işler yapıyorlar. Ondan sonra fabrikatör bunu duyuyor. Çok sinirleniyor. Bu serseri it kopuk elemanı ayağına çağırıyor. Diyor ki kızımla ayrılmak için ne kadar para istiyorsun? Al sana bir milyon lira veriyor, veriyorum diyor. İşte o eleman da diyor ki beni parayla satın alamazsınız diyor. Yani benim sevgimi parayla satın alamazsınız. Satılık değil diyor. Ee, o da diyor ki gerçekten mi? Yani har-, harbi delikanlıymışsın diyor. Aferin, takdir ettim diyor. O da diyor ki beni yanlış anladınız. Bu kadarcık para satın alamazsınız. Bu devirde bir milyon lira çok bir şey değil diyor. O da teklifini bir milyon dolara çeviriyor. bir milyon dolar çok para olduğu için sevgisini satın alabil-, alabiliyor. Yani bahsettiği şey aslında her şeyi parayla satın alabiliriz. İnsan ticareti, köle ticareti, organ ticareti, organ mafyacılığı gibi. Ve bu kitap, bu kitabın konusu böyle. Aynı yazarın elinde bir kitabı daha var. Adalet. Doğru olan nedir? Yapılması gereken doğru şey nedir? Ama bunu henüz okumadım. Bu da muhtemelen Yeşilçam klasiği tadında, Yeşilçam klişesi tadında bir kitap. O yüzden çok okuyasım da yok. Bir de pahalı yani, görüyorsunuz. Arkasında yirmi altı lira yazıyor. Bu on sene önceki fiyatı, şimdi iki yüz altmış lira falandır. Yapılması gereken doğru şey bu kitabı almamak. Bugün kitap incelememizin sonuna geldik. Beğendiğiniz için teşekkürler.